Merhabalar, ben Can Kahraman. Bugünkü videomuzda sizlere Designer arayüzünü tanıtacağım. Kolay tasarım ve modelleme yapabileceğimiz bu programda Home sekmesinde genel olarak kullandığımız temel komutlar yer almakta. Standart, Workplane, Wireframe, Solids, Surface ve 2D Drawings gibi komutlarımız Home sekmemizde yer almakta. Wireframe sekmesinden de iki boyutlu çizim komutlarına ulaşabiliyoruz. Solid sekmesinde katı modelleme, tasarım, düzenleme, onarma ve değişiklik yapma ile alakalı komutlarımız bulunmaktadır. Surface sekmesinden yüzey komutlarına ulaşabiliriz. Saç metal işlemlerimizi de Sheet Metal modülünden gerçekleştirebiliriz. Annotation sekmesi ise temel olarak yazı yazma ve ölçülendirme işlemlerini yapmamızı sağlar. Kenar, yüzey, parça analizleri ve model karşılaştırmaları Analysis sekmesinde yer alır. Ayrıca arama çubuğundan istediğimiz bir komuta çok kolayca ulaşabiliriz. Komutu sadece yazmamız yeterli olacaktır. Herhangi bir komuta tıkladığımızda ayar sekmesi ekranın sol tarafında açılır. Layers bölümünden de katmanları ve filtreleri görüntüleyebiliyoruz. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Audio Jungle.